Microsoft Excel videolarına hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde sayfa üzerindeki verileri kullanarak bir pil grafiği oluşturma işlemi gerçekleştireceğiz. Bu işlem için kullanacağımız yer ekle sekmesinde yer alan grafikler grubundaki sütun veya çubuk grafiği ekle kısmını kullanarak bir pil grafiği oluşturabiliriz. Bunun için yapmamız gereken ilk şey veri alanındaki değerleri seçili hale getirip ekle sekmesi grafikler grubunda sütun grafiği kısmına gelip 3B çubuk kısmındaki 3B yığılmış çubuk grafik türünü kullanmamız gerekmekte. Eklediğimizde arkadaşlar bu şekilde bir çubuk grafiği yerleştirmiş olacak. Yapacağımız ilk şey burada satır ve sütunları değiştir diyerek grafiğimizdeki ayrı ayrı barları tek bir bar şeklinde birleştirme işlemi. Satır ve sütunları değiştir dedik ve görmüş olduğunuz gibi ayrı ayrı çubuk barlarını tek bir bar üzerinde toplamış olduk. İkinci adımımız herhangi bir veri alanı üzerindeyken sağ tuş yapıp veri serisini biçimlendir dediğimizde karşımıza gelecek pencereden silindir seçeneğini işaretlediğimizde eklemiş olduğumuz veri çubuğunu silindir olarak biçimlendirmiş olduk. Bu alandan sonra yapacağımız işlemlerin tamamı eklemiş olduğumuz grafik üzerinde biçimlendirme işlemleri olacak. Yani dilediğiniz alanda renk değişikliği yapabilirsiniz ya da saydamlık uygulayıp grafiğimize biraz daha farklı bir görünüm kazandırabiliriz. Örneğin buradaki beyaz kısmı seçili hale getirip biçim sekmesine geldiğimizde şekil dolgusu kısmından burada bir kirli beyaz rengi alıp kirli beyaz rengi uyguladıktan sonra yeniden şekil dolgusu kısmına gelip diğer dolgu renkleri kısmında eklemiş olduğumuz bu rengin saydamlığını örneğin %50 olarak artırıp tamam dersek bu alana biraz daha farklı bir görünüm kazandırabiliriz. Yine veri üzerinde dilediğiniz alanı seçili hale getirip biçim sekmesinde şekil dolgusu kısmında farklı bir renk dolgusu uygulayabiliriz. Bundan sonra yapacağımız işlem sadece pil grafiğini ekranda bırakacağımız için grafiğimizdeki diğer alanları kaldırmak olacak. Bunun için de grafiğin hemen yanındaki artı ifadesine tıklayıp eksenleri kaldırdık. Grafik başlığı, kılavuz çizgilerini kaldırmış olduk. Ve yine biçim sekmesindeyken şekil dolgusunu yok ifadesini seçip şekil ana hattını yine yok olarak seçersek sayfa üzerinde bu şekilde bir pil grafiği oluşturmuş olduk. Artık burada yapacağımız değer değişikliklerine göre grafik üzerindeki alanları hareket ettirebiliriz. Bu videoda anlatacaklarımız bu kadar. Bir sonraki videoda yeniden görüşmek üzere.